Arkadaşlar tekrar merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bugün şifreleme teknolojilerinden bahsedeceğiz. Şifreleme teknolojilerini dört ana başlıkta topladık yine. Ee, simetrik şifreleme, asimetrik şifreleme, hash fonksiyonları ve dijital imza arkadaşlar. Şimdi simetrik şifreleme arkadaşlar, aynı anahtarın hem şifreleme hem de şifre çözme işlemlerinde kullanıldığı şifreleme yöntemidir. Bunların örneklerini size kaynak kısmında paylaşacağım. E, asimetrik şifreleme farklı, özel ve genel anahtarların kullanıldığı daha güvenli bir şifreleme yöntemidir. Hash fonksiyonları ise e, belirli uzunlukta benzersiz çıktılar üreten, veri bütünlüğünü sağlayan e, matematiksel algoritmalardır arkadaşlar. Dijital imza ise e, bunu e, bütün şirketler neredeyse kullanıyor, bütün yöneticiler. Elektronik imza örneğini vereceğim. E, e-imzayı. Elektronik belgelerin kaynağını ve bütünlüğünü doğrulayan yasal geçerliliği olan bir elektronik imzadır. Yani ıslak imza yerine geçer arkadaşlar dijital imzalar. E, şifreleme teknolojileri bu şekilde. Dediğim gibi kaynaklar e, kısmında eğitimden e, şifreleme örneklerini görebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. E, bir dahaki dersimiz güvenlik politikaları ve prosedürleri olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.